İşleminin sonucu kaçtır? Gerekli sadeleştirmeleri hemen yapıyoruz. Doğru cevap beş. İkinci soruya geldiğimizde işlemin sonucu kaçtır? Tekrar sadeleştirmeleri ve gerekli işlemleri yapıyoruz. Doğru cevap A şıkkı. bir bölü dört. İşlemin sonucu kaçtır? Üçüncü soruda. Doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soruda işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci soruya geldiğimizde A, B ve C birer rakam olmak üzere işlemi olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor. Burada çıkarma işlemini tersten düşüneceğiz. Alttaki sonucu diğeriyle toplayıp sonuca A, B ve C'yi bulmaya çalışacağız. dokuz ile üçü topladığımızda on iki yapar. Elde bir olur. Bu durumda B'nin iki olduğunu görürüz. Daha sonra yedi ile A'yı topladığımızda beşi veriyor. Elde bir vardı. sekiz yapacak. sekizde kaçı toplarsak beş, son hanesi beş olan elde ederiz. O da yedi. A'yı da yedi buluruz buradan. Daha sonra B ile C'yi topladığımızda A'yı verecek. B'yi iki bulmuştuk zaten. A da yedi idi. Elde de bir vardı önceden.
üç ile kaçı toplarsak yediyi verir? Tabii ki dört. C'yi de buradan dört buluruz. Ne oldu? A yedi, B iki, C dört. Doğru cevap on üç. A, B ve C gerçel sayıları için olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Burada büyük küçük eşitsizliklerini yorumlayacağız. C'nin büyük olduğunu biliyoruz sıfırdan eşitsizliklerde. Bu durumda elde ederiz. Doğru cevap D şıkkı. Yedinci soruya geldiğimizde eşitliğinde olduğuna göre x gerçel sayısı kaçtır? Paydaları eşitleyerek sonuca gitmeye çalışacağız. Doğru cevap B şıkkı. Sekizinci soruda A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A artı B bölü C ifadesi bir çift tam sayıdır. A çift tam sayı olduğuna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır? Burada yapmamız gereken A'nın çift olduğunu biliyoruz. B bölü C de şayet çift ise ancak bu ifade çifttir. B bölü C'nin çift olması için B çift, C çift olabilir. B çift, C tek olabilir. Ancak iki şart, iki durumda bu sağlanır. Bu şıklara baktığımızda A artı B artı C toplamı çift çift ve tek toplamı verebilir. Bu durumda A sağlamayabilir. Birinci şık sağlamayabilir. İkinci şık B ile C'nin çarpımı mutlaka çift yapacağı için A da çift olduğundan sağlar. A ile B'nin çift olduğundan eminiz. Fakat C tek de olabilir. Bu durumda üçüncüsü sağlamaz. Doğru cevap yalnız iki olur. B şıkkı. Yukarıdaki eşitsizliği sağlayan A tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor dokuzuncu soruda. Burada yapmamız gereken birinci eşitsizliği burası, ikinci eşitsizliği de burası gibi düşünmek. Daha sonra A'nın değerlerini hesaplamak. Doğru cevap on beş E şıkkı. onuncu soruda A ve B, ger-, A ve B gerçel sayıları için eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Burada A artı on ikinin mutlak değerdeki ifadesi iki A'yı veriyorsa A artı on iki ifadesi dışarıya pozitif olarak çıkıyordur. B eksi A farkı iki B'yi veriyorsa B negatif bir ifadedir ve B eksi A dışarıya a, önüne eksi işaret gelerek çıkıyordur. Bu durumda yapacağımız şeklinde yazmak olacaktır. Yani A büyük sıfır olmalıdır ve B küçük sıfır olmalıdır. Böylece A'yı on iki, B'yi de dört buluruz. Toplam on altı yapar. Doğru cevap B şıkkı. on birinci soruya geldiğimizde eşitliğini sağlayan en gerçel sayısı kaçtı diye soruluyor. Gerekli sadeleştirmeleri yapmamız gerekiyor.
Doğru cevap A şıkkı olur. on ikinci soruda A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu eşitliğini sağlamaktadır. F iki A eşittir iki olduğuna göre A kaçtır? Öncelikle iki, f iki a'yı yukarıdaki eşitlikte bulmamız gerekiyor. X artı iki bölü ikiyi iki a elde etmemiz lazım. Doğru cevap A şıkkı. on üçüncü soruya geldiğimizde A, B ve C kümelerinin eleman sayıları ile ilgili eşitlikleri veriliyor. Buna göre B fark A birleşimi C kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle A ve C kümelerinin çiziyoruz. Kesişimlerinin olmadığını biliyoruz. Toplamı da yirmi yedi yapacak. Bu durumda B kümesi ancak üç elemanı olur. Doğru cevap B şıkkı. on dördüncü soru. üç basamaklı A B C doğal sayısı dokuza ve üç basamaklı C B A doğal sayısı beşe tam bölünmektedir. Buna göre bu koşulu sağlayan kaç farklı A B C doğal sayısı vardır? Önce A B C doğal sayısının dokuza bölündüğünü biliyoruz. C B A sayısını göz önüne almamız lazım. Buradan baktığımızda A'nın beş ve sıfır olduğunu görürüz. Fakat sıfır olması durumunda diğer sayı üç basamaklı olmayacaktır. A beştir bu durumda. Daha sonra A B C sayısı dokuza bölündüğüne göre A da beş olduğuna göre B artı C ya dört olmalıdır ya da on üç olmalıdır. En fazla on üç olabilir. Bir tablo oluşturursak dört için B, C ve on üç için B, C. üç ve bir sağlar, iki ve iki sağlar, sıfır, dört, yedi, altı, dokuz, dört ve sekiz, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet. on beşinci soruya geldiğimizde A bir basamaklı, A B iki basamaklı ve A A B üç basamaklı doğal sayılardır. Bu üç sayının toplamı dokuz yüz yetmiş dört olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Toplamını yazıyoruz. A'nın sekiz, B'nin de üç olması durumunda sağlanıyor. Eşitlik. sekiz ile üçün çarpımı da yirmi dördü verir. A şıkkı. on altıncı soruda bir balıkçı dükkanındaki bir kasa hamsinin tamamı kilogramını otuz T L'den satılırsa yüz sekiz, yüz otuz sekiz T L kar, kilogramı yirmi T L'den satılırsa doksan iki lira zarar ediyor. Buna göre bu bak, bu kasada kaç kilogram hamsi vardır? Zarar etmesi ile alakalı olarak A kilo hamsi aldığını düşünüyoruz ve doksan iki lira zarar ediyor. Eğer on lira fazla ederse B fiyat olduğuna göre doğru cevap E şıkkı yirmi üç.